Mizah duygusu pozitif yaşamda son derece önemli. Mizah duygusunu yitiren insanlar somurtkan, asık suratlı, efendim çekim, çekilmez hale geliyorlar. Dikkat ederseniz. Şakacı, nüktezan, ara sıra takılmasını bilen insanlar daha sempatik, daha çok sevilen, sayılan insanlar olarak görülüyor. Kendimize gülmeyi bilelim. Kendimizi çok fazla da ciddiye alarak efendim kasıntı yapmanın da bir anlamı yok. Olumsuz düşünen insanları duymayın. Pozitif anlayıştan bir tanesi de son derece önemli. E, olumsuz düşünen insanlar kalbinizdeki tüm ümitleri çalabilirler. Bu yüzden mümkün olduğunca sizler arkadaşlar e, olumsuz insanlardan olabildiğince uzaklaşmak e, pozitif yaşam açısından e, önem arz ediyor. İnsan alışkanlıklarının eseridir, biliyor musunuz arkadaşlar? Bu alışkanlıkların oluşturduğu, davranışların oluşturduğu kişilikler e, dikkati çekmekte. Bu yüzden mutlaka bizim iyi alışkanlıklar edinmemiz lazım. İşte ifade ettiğim gibi erdemli olmak, dürüst olmak ve bu değerleri, bu insani değerleri içselleştirmek, bunu alışkanlık haline getirmek, içselleştirdiğimiz takdirde zaten davranışımız otomatikman bunu sergiler. Ve insanlar size güvenirler. Güven gelişmenin temelidir. Güven ve güvenilir olmak, sevgi ve bilgi bildiğiniz gibi paylaşıldıkça artar. Bu yüzden sevgiyi ve bilgiyi paylaşmak da yine pozitif anlamda bize son derece önemli faydalar sağlar. En önemli öğreti öğrenmeyi öğrenmektir. Meraklı olmak, her zaman öğrenmeye açık olmak, düşünce eylemin temelidir ve hayal kurmak da yine pozitif anlamda e, önemli e, davranışlardır, önemli alışkanlıklardır. Anlaşmazlıklarda bile dürüst kalabilmek, küçük bir anlaşmazlığın büyük bir arkadaşlığı bozmasına izin vermemek, hata yaptığımızı fark ettiğimizde onu hemen düzeltmek, her hatayı bir öğrenme, bir iyileştirme fırsatı olarak görmekte pozitif anlamda bizim üzerinde durduğumuz çok önemli değerlerdir. Kaybettiğinde ders al diyor mesela önemli bir e, düşünür. Telefona cevap verirken bile gülümse. Seni arayan kişi bunu sesinden anlayacaktır ve gezegenimize yani yeryüzüne nazik olmak gerekiyor. Allah'a güven ama arabanı da kilitlemeyi de unutma.
Dua etmek e, pozitif anlamda e, insanı son derece rahatlatan bir husustur. Mümkünse evinizin ıssız bir tarafında kimselerin olmadığı, sadece kendinizle baş başa kaldığınız ortamlar oluşturun ve orada yüce yaratıcıya koşulsuz bir teslimiyette içten bir dua yaptığınızda çok ama çok rahatlayacaksınız. Düzenli bir şekilde kendimize zaman ayıracağımız sessiz ortamlar oluşturmamız gerekiyor. Ve bu e, koronanın da yine bize bir e, getirdiği bir fayda, ev içerisinde e, yapamadığımız, ihmal ettiğimiz bazı eksiklerimizi tamamlamak, bazı e, yarım bıraktıklarımızın farkına varmamız. Bu da bize büyük fayda sağlayacaktır. Başkalarına yardım etmek. Mesela cömert bir insan mutlu bir insandır. Cimriye baktığınız takdirde çok fazla onun mutlu olduğunu göremezsiniz. Hiç tanımadığınız insana yardım yapın, içinizde müthiş bir rahatlık olacaktır. Çünkü tanıdığınız insana yaptığınız yardım onun üzerinde e, bir psikolojik olarak etki yapıyor. Ve siz de diyorsunuz ki ben filancaya yardım, onu gördükçe de yaptığınız yardımlar aklınıza geliyor. İşte bundan kaçınmak için tanımadığımız birilerine, birilerinin görmesine gerek yok. Oraya da e, e, yani e, tanımadığımız, görmediğimiz insanlara yardım etmek bizim psikolojimizi iyileştiriyor, onu e, yeniliyor. Şükretmek tabii dünyada e, e, hele şu içinde bulunduğumuz ortamda bir kere sağlığımızın şu anda olması şükür için son derece önemli. E, yine Yunus Emre diyor ya büyük ozanımız, derdimi dinledim, derdimden iğrendim, başkasının derdini dinledim, kendi derdime imrendim. Yani e, yine başka bir e, düşünürümüzün güzel bir ifadesi, ayakkabımın altı delik diye üzülürken ayaksız insanlar gördüm sokakta diyor. Yani şükretmek için gerçekten o kadar çok e, e, nedenlerimiz var ki bu şükür olgusu da e, bizi rahatlatıyor. Şimdi diyeceksiniz ki hocam polyanacılık mı oynayalım? Bunca dert varken, bunca sıkıntılarla haşır neşirken bir de bu polyanacılık çözüm müdür şeklinde arkadaşlarımız e, işlerinden geçirmiş veya soru e, olarak da sorabilirler. Ama olayın kendisi polyanacılık değil arkadaşlar.
Şimdi bunu bilimsel olarak da kendimize uyguladığımız takdirde bunun polyanacılık olmadığını, aksine hücrelerimizin bu noktada duyarlı olduğunu görüyoruz. Çünkü iyimserlik olgusu bizim hücrelerimizde yenileme yaparken negatif düşüncelerde hücrelerde ölmeye yol açıyor, hücrelerimizi devre dışı bırakıyor, bağışıklık sistemini çökertiyor. Bağışıklık sisteminin çökmesiyle de birlikte virüsler vücudumuzda etkin oluyor. Tabii virüslerin vücutta etkin olması da hastalıkları beraberinde getiriyor. Ve hiçbir şeyinizi özel bir an için saklamayın diyorlar. Çünkü yaşadığımız her an özeldir. Araştırın, daha çok okuyun ve enerjinizi yüksek tutun. İnsan güneşlendikçe dil aracılığıyla, yemek yedikçe dil aracılığıyla, nefes aldıkça da burun ve akciğerler aracılığıyla enerjimizi tamamlıyoruz. O yüzden mutlaka güneş, güneşin değerini, yediğimiz içtiğimizin e, niteliğini ve elbette ki teneffüs ettiğimiz havanın temizliğini göz önüne almak gerekiyor. Evet değerli kardeşim Uğur Bey, hayat üzülecek kadar uzun değil mi hocam diyor. Evet, biraz önce ifade ettim. İnsanın yeryüzündeki yaşam süresi ışık yılına göre sekiz saniye. Bu muazzam kainatın, bu büyük deryanın içerisinde insanın aslında çok fazla önem, yani önemli bir yer kaplamadığını görüyoruz. Bir zerre. Bunun farkına vardığımız takdirde değerli arkadaşlarım, biz o zaman böbürlenmenin, kibirlenmenin ve e, sanki dünyaya direkt kalacakmışız gibi sağa sola saldırmanın bir faydasının olmadığını, aksine üstünde yaşadığımız gezegene zarar verdiğimizi, çevremize zarar verdiğimizi bilmemiz gerekiyor. Elinden ve dilinden kimseye zarar gelmesin. Pozitif yaşamdan önemli bir ilke de bu. Ön yargılı olmak, aşırılıktan kaçınmak, haksız kazançtan uzak durmak, şartlar ne olursa olsun dürüstlükten ayrılmamak da pozitif yaşamın ana kuralları olarak karşımıza çıkıyor. Bütün bu bahsettiğim ilkeleri içselleştirdiğimiz takdirde insanın kendiliğinden etrafa sosyal etki yaptığını, güvenilir olduğunu ve aynı zamanda da mutlu bir birey olduğunu görüyoruz. Yani iyimserlik olgusunun e, vücudumuzda e, büyük bir yer kapladığını gördüğümüzde pozitif düşüncenin de efendim e, bize büyük faydalar sağladığını görüyoruz arkadaşlar. Sevmek her zaman basittir. Hata bulmak ise ne kadar yorucudur. <clears throat> Çünkü her hatayı bulduğumuzda onun hakkında yapılması gereken bir şey olduğunu düşünüyoruz. Bu yüzden mutlu, kaliteli, huzurlu ve anlamlı bir yaşam sürdürmek e, son derece önemli. Evet, teşekkür ediyorum. Ee, bana e, ayrılan sürenin e, sonuna geldik. Tabii e, yayınımız kesintilerle oldu. Ama sorularınızı ben alabilirim. Şimdi bana ayrılan e, süre içerisinde e, gelen sorulara şöyle bir bakayım. Evet, teknik yönden e, e, sıkıntılar oldu tabii. Sorularınızı alayım değerli arkadaşlarım. Evet, Halil Bey hoş geldiniz. Halil Bey ve Erhan Bey, Rami Bey hoş geldiniz. Ee, güzel dostları görüyorum. Ee, harikasınız. Ayşegül Hanım hoş geldiniz. Ee, Müzeyyen Ahmet Bey hoş geldiniz. Fehmi Bey hoş geldiniz. Ee, Musa Bey hoş geldiniz. Musa kardeşim benim. Nasılsın Musacığım? Seni gördüğüme mutlu oldum. Naci Bey hoş geldin. Levent Bey, İsmail Bey. Çok teşekkür ediyorum. Yani sizleri burada görmek e, gerçekten büyük mutluluk. Bu yayınımızda tabii olumsuzluklar yaşadık. Ee, bazı teknik sorunlar oldu. Ama inşallah bundan sonraki programlarımızda bu türlü sorunları yaşamayız. Daha iyi bir şekilde e, daha iyi bir şekilde e, yayın yapabiliriz diye düşünüyoruz. Evet, e, Zübeyde Hanım'ın bir sorusu geldi. E, ha Mustafa Bey seni de gördüm, hoş geldin. Hayriye Hanım hoş geldiniz. Hayriye Nurcan Hanım, e, hoş geldiniz. Zübeyde Hanım. Evet, söylediklerinizi siz kendi yaşamınıza uygulayabiliyor musunuz diye e, bir soru geldi. Evet Zübeyde Hanım, değerli kardeşim, e, olabildiğince tabii kendi iç dünyamda bunu yaşamaya çalışıyorum. E, Ve e, önce kendine uygulayacaksın ki karşı tarafa söylediğinin etkisi olsun. Yaşamadığını söylersen etkisi olmaz onun. E, teşekkür ediyorum. İnşallah e, aha, Türkan Hanım, e, Adana'dan Türkan Hanım, e, hoş geldiniz. Devamı inşallah gelecek bunların. E, tabii bu e, kırk dakikalık, e, elli dakikalık içerisinde anlatılacak hususlar değil. Peyderpey birçok daha konular beraberinde gelecektir. E, ilk sohbetimizde bu kadar ilginin olması beni son derece mutlu etmiştir. E, katılan arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum. Hüseyin Bey, Veli Bey, Hamdi Bey hoş geldiniz kardeşim. Mustafa Ali hoş geldiniz. Tek tek isimlerini herkesin saymak istiyorum ama bu kadar çok e, arkadaşımızı da saymak zaman alacak. Şimdilik ben e, dersime e, burada son veriyorum. Katıldığınız için hepinize e, çok teşekkür ediyorum. E, ve şunu net olarak bir daha e, söylüyorum ki arkadaşlar, yaşamınızın sevgisiz olmaması, sevginizin de beklentisiz olması dileğiyle hepinize sevgi ve saygılar, saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalınız, sevgiyle kalınız.